10x ürün adedimiz olsun. Bunun %50'sini yani 5x'ini 6 TL'ye, 5x çarpı 6 artı geriye kalan %50'sini yani 5x'ini de 10 TL'den alıyor. 5 kere 6 30, 5 kere 10 50, 80x'e alıyor. Bu alış fiyatı. Satarken %40'ını 4x'ini 8'e, %60'ını yani 6x'ini de 12'ye satıyor. 72 artı 32'den de 104x'e satış fiyatı. Aradaki fark 24x yani kar 24x. Karda %50 artış istiyoruz. Bu %50 artış için de 24x'e 12x eklememiz lazım. Yani 36x'lik bir kâra ihtiyacımız var. 36x'lik kar olduğunda da 80x'in alış fiyatının üzerine 36x daha kazanırsak 116x lira kazanmamız gerekir. 6x 12'ye dokunmuyorum. Bu kısım sabit. Yani 12 liraya aldığım kısmı yine aynı şekilde 6x çarpı 12 diye alıyorum. Ama 8 TL'ye aldığım şu kısmın fiyatını değiştiriyorum. Buna da bilmiyorum K liraya satarak toplam 116x lira kazanmak istiyorum. X hepsinde var. Sadeleştiriyorum. 72 artı 4K eşittir 116. 116'dan 72 çıktı. 44 eşittir 4K'ya. K eşittir 11. Doğru cevap A seçeneği. Ne kadar sağlam ürün çıktığına bakalım önce. 1000 tane ürünün %40 hatalıysa %60'ı sağlamdır. Bu da 600 olur. 800 tane ürünün %25'i hatalıysa %75'i sağlamdır. 600 olur. Ve 600 tane ürünün %20'si hatalı, %80'i sağlam. Bu da 480 olur. Toplam maliyeti hesaplayabiliriz. Tek tek hesaplamaya gerek yok. Toplam 1800 artı 600'den 2400 ürün var. Maliyet 2400 çarpı 2. Çünkü her bir ürün 2 TL'ye üretiliyor. Bu da 4800. Kazanç, burada toplam kaç ürün olduğuna bakalım. 1680 ürün var. 1680 ürünü de 4 ile çarpıyorum. Bu sağlam ürünler çünkü 4 TL'ye satılıyor. Bu da 6720 oldu. Maliyeti paydaya yazalım. Karı, yani şu ikisi arasındaki farkı 6720 eksi 4800 1920'dir. Paya yazalım. Bu bize karın yüzdesini verecek. Şöyle sadeleştirdik. 24'e böldüm 8 kere var. 24'e böldüm 20 kere var. Bunu da 5 ile genişletelim. 40 bölü 100 olsun. %40 karı var. Doğru cevap A seçeneği. Önce maliyet hesaplayalım. 110 kilo üzümü 5 TL'den aldım. 550 TL maliyetim var.
Satarken üzümler kurudu. Birinci kısım yani 40 kilosu bir gün kurudu. Bir gün kuruduğunda nasıl bir azalma var ona bakalım. Ağırlığı azalacak çünkü. 4 günde 1'den 0,6'ya 0,4 azalma varsa her bir günde 0,1 0,1 azalıyor demektir. Demek ki bir günde de 0,1 azalır ve 0,9'a düşer. Yani 40 artı 40 kilo değil 0,9'a çarpıyorum. 36 kilo oluyor. Fiyatı da 10'muş, 10 ile çarpıyorum. 360 TL bu 40 kilodan kazanıyorum. Geriye kalan 70 kilo için 7 gün kuruttuğunu biliyoruz. 7 gün kuruttuğuna göre şurası 4, 5, 6. 6 olduğunda tam ortası 0,5 oluyor. 7 bu ikisinin de tam ortası 6 ile 8'i. 0,5 ile 0,4'ün tam ortası da 0,45'tir. 70 ile çarpıyorum. Fiyat olarak da 20 ile çarpıyorum. Bu da 630 TL olur. Toplamı 990 TL. Maliyetimiz 550 idi. Kazancımız 990. Aradaki fark 440 TL. Maliyete göre TL'yi yazmayalım. Kar hesaplıyoruz 550. Maliyeti yazarız paydaya. Paya da karı yazarız. Ve bu da 110'a bölersek 4 bölü 5 olur. Yani %80 kar var. Doğru cevap C seçeneği. 1'e 2 oranında birinci kalite ve ikinci kaliteden domates alacağız. Alış fiyatımızı hesaplayalım. 4 lira olandan 1 kilo, 3 lira olandan 2 kilo alıyoruz ve verdiğimiz para 10 oluyor. 10 TL. Satarken 1 kilo aldığım domates %10'u çürük çıktığı için, yani %10'u çürükse %9'u kalır, %90'ı kalır. 1 çarpı 9 bölü 10 kilo burada kalıyor. Diğer 2 kilo domates de %20'si çürük çıktığı için %80'i kalır. Yani 8 bölü 10'u kalıyor. Bu domatesin miktarı ve ben bunu ortalama bir fiyatla 5 TL'den satıyorum. Satış fiyatını bulalım. 5 çarpı 25 bölü 10 olur. Bu da 12,5 TL olur. 12,5 TL'ye sattım, 10 TL'ye almıştım. Aradaki fark 2,5 TL. 2,5 kar. Alışıma göre hesaplıyorum karı. 10'da 2,5, sıfırla çarparsak %25 demektir. Doğru cevap C seçeneği. Grafiğin denklemi 60 bölü n artı 1 şeklinde verilmiş. Bu içindeki yalnızca suyu gösteriyor. 60 bölü n artı 1'de n'ye 0 verelim ve başlangıçta içinde ne kadar su yüzde olarak olduğunu bulalım yüzde olarak. Bu da yüzde 60 bölü 1'den 60 olur. Yüzde 60 su var. Demek üzümün içinde %40'da posa var. Yani başlangıçta şöyle %40 posa artı bu yüzdelik su toplam üzümün günlere göre miktarını veriyor, ağırlığını veriyor. Benim amacım bunu x TL'ye satarak her seferinde 6 TL para kazanmak. Yani 5 TL'ye göre %20 kar, 5'te 1 karla 6 TL kazanmak. Yani üzüm mesela 5. günde 1 kilodan yarım kiloya düşmüşse de yarım kilodan 6 TL kazanmak istiyorum. 100 grama düşmüşse de ben yine 6 TL kazanmak istiyorum 100 gramı satarak. Birinci durum için N'ye 5 yazıyorum. 5. günü bulacağız.
40 bölü 100 artı 60 bölü 6'dan 10 bölü 100 oluyor. Çarpı x, o da eşittir 50 bölü 100'den, yani x bölü 2 eşittir 6, x eşittir 12. 5. gündeki satış fiyatım 12. 12 liraya satarsam 6 lira şeklinde o karı kazanmış oluyorum. 1 kilodan yani. Diğeri 10. gün için bakalım. Şimdi de n yerine 10 yazıyorum. 40 bölü 100 artı 60 bölü 11 bölü 100 çarpı x eşittir 6. Bir de bunu hesaplayalım. Payda eşitlersek 440 60 daha 500 bölü 11 ile 100'ü çarptık. Bu şekilde oldu. Bunları da sadeleştirdik. 5 bölü 11 çarpı x eşittir 6. X eşittir 66 bölü 5. 66 bölü 5 ile küsuratlı bulacağız. X eşittir 1 kere var. 16'da 5 3 kere var. Ve 10'da 5 2 kere var. 13.2. Demek ki 10. gündeki satış fiyatı da 13.2 TL. Aradaki farkı sormuş. 13.2 eksi 12'den 1.2 TL buluruz. Doğru cevap B seçeneği. Bir mağaza X tane sağlam, Y tane defolu ürün alıyor ve bunların defolu olduğunu bilmediği için hepsine de 50 TL para veriyor. Toplam maliyeti bu kadar. %50 kar ediyor. Yani 150 bölü 100'üne satıyor. Bu da satış parası. Eşittir. Satış parasını şimdi hesaplayalım. X artı Y tane üründen satış yaptı. Y tanesinin defolu olduğunu öğrenince buradaki sağlamlardan 2Y tane bedavaya verdi. Yani toplam X artı Y tane satışın 2Y tanesi bedavaya geldiği için X eksi Y tane parayla satış yapmış oldu. Bunu da 80 TL'den sattı. Bu fiyat bu fiyata eşit. Satış fiyatına karlı fiyata eşit. Hesaplayacak olursak şu şekilde 75 tane X artı Y eşittir 80 tane X eksi Y'ye. 75'i 5'e bölersek 15, 5'e bölersek 16 olur. 15x artı 15y, 16x eksi 16y oldu. 31y eşittir x. X 31y'ymiş. Defolu elbiselerin tüm elbiselerin içindeki oranı, tüm elbiseler x artı y tane, defolu y tane. Y bölü x'e de 31y yazarsak 31y artı y. Yani y bölü 32y olur. Bu da 1 bölü 32'dir. Doğru cevap A seçeneği. ABC yatırım araçlarına yatırılan paralar %20, %40 ve %40 oranlarında. A'nın karı 100x olsun. B'nin karı bundan kar oranı %20 fazla 120x olur. B, C'nin kar oranından %20 düşük. Yani B, C'nin %80'ine eşit.
Öyleyse B'nin karını 120x'i 100 bölü 80 ile çarparsak C'ye ulaşırız. Bu da 150x olur. Kontrolümüzü de yapalım. 150x'in %20'si 5'te 1'i 30'dur. Düşürürsek 120x olur. A'nın 20 lira olsun. A'ya verilen oran %20 olduğu için 20. Bunu 100x ile çarpıyorum. A'daki karı buluyorum. 40'ı 120x ile çarpıyorum. B'deki karı buluyorum. 40'ı 150x ile çarpıyorum. C'deki karı buluyorum. Toplam 100 tane ürünü de %32 kar ettiğim için toplam 100 üründe ortalamada 32 ile çarpıp bu kadar kar ediyorum. Yani bulduğum toplam ortalamayı eşitlemiş oldum. Burada iki tane sıfırları atalım. 20x, 48x, 60x, 32 eşit. 128x, 32, x 32 bölü 128'den 1 bölü 4. Bize Ali'nin kar oranını sormuş. 100 çarpı 1 bölü 4'ten 25. Doğru cevap C seçeneği. A tipi yüzükler 6000 TL'ye satılıyor. Bu satış fiyatından önce işçiliği çıkarıyoruz. 8 gün işçilik olduğu için günlük işçilik x lira maliyetli olsun. 8x'i çıkarıyoruz. Sonra 5'e bölüyorum. 5'e bölünce de 1 gram altının satış fiyatını bulmuş oluyorum. B tipi yüzükte 8280 lira satış fiyatı var. Buradaki günlük 4 günlük işçilik olduğu için 4x'i çıkarıyorum. 8 gram olduğu için 8'e bölüyorum. Bu da 1 gram altın satış fiyatı. Altın satış fiyatı %20 karla belirlendiği için bunlar birbirine eşit bu satış fiyatları. Yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. 48.000 eksi 64x eşittir 41.100 eksi 20x. 64x'i karşıya atıyorum. 44x. Bunu da bu tarafa attığımda 6600 buluyorum. Sadeleştirelim. 22'ye böldüm. 300 eşittir 2x. X eşittir 150 çıktı. Demek ki 1x günlük işçiliğin 150 olduğunu anladım. Şurada yerine yazıp satış fiyatını buluyorum altının gram satış fiyatını. 6000 eksi 8 çarpı 150 bölü 5. 8 çarpı 150 1200 olur. 6000'den çıkarırsam 4800 bölü 5 960. Altının gram satış fiyatı 960 ve %20 karla satıyorum bunu. Öyleyse 960 %20 karlı hali olduğu için 100 bölü 120'ye bölerek alış fiyatını yani maliyetini altının gram altının fiyatını buluyorum. Bu da 8 kere olduğu için 800 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Yaş incir az kuruyunca %50 fire veriyor. Yani 2 kilo yaş incir 1 kilo az kuruya dönüşüyor. Ve maliyet olarak demek ki 1 kilo az kuru incir 2 kilo yaş incirin 10 TL'den 20 TL olmasından dolayı 20 TL maliyeti var.
Tam kuruda da %80 fire var. Yani 5'te 4'ünü fire veriyor ve 5'te 1'i kalıyor. Demek ki 5 kilogram yaş incir 1 kilogram tam kuruya oluyor. Ve tam kuru olunca da 5 kilogram yaş incirden elde edildiği için maliyeti 5 kere 10'dan 50 TL olur. Maliyetlerini belirledik. X kilogram kuru incirimiz olsun. 20 kilogram maliyet olduğu için maliyetimiz 20x olur. Az kuru. Tam kuru Y kilogram olsun. Maliyetimiz 50 TL olduğu için 50Y maliyetimiz olur. Bu bizim toplam maliyetimiz. Bu maliyete göre %40 kar elde ediyormuşum. Yani 140 bölü 100 ile çarparım. Demek ki bu parayı kazanıyorum. Şu şekilde kazanıyorum bu parayı. X kilo ve Y kiloyu tam kuru fiyatına az kuru fiyatına satarak kazanıyorum tamamını. Yani 35 TL'ye satarak. Burada işlemlerimizi yapalım. 35 ile 140 sadeleşir, 4 olur. Bir de şuradan 25 gelir. 20x artı 50y karşıya attım. 25x artı 25y. 5x eşittir 25y. X eşittir 5y. Y bölü x eşittir 1 bölü 5. Bize tam kurunun az kuruya yani y'nin x oranını sormuş. Doğru cevap E seçeneği.